Herkese merhaba. Bugün sizlere Opera GX'i nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Ben de Opera önceden yüklediğim için Opera'dan göstereceğim ama Google'dan da olur. Arama kısmına Opera yazıyoruz. Opera GX oyuncu tarayıcısına tıklıyoruz. Bu site Opera'nın kendi sitesi olduğu için güvenli. Opera'yı indir diyoruz. İniyor. Kabul et, tamam diyorsunuz. Sonra indirdiğiniz yere gidiyorsunuz. Sonra Opera'yı açıyorsunuz. Yükselt diyorsunuz. Opera iniyor. İndiriliyor bilgisayara. Yaklaşık bir dakika sürebilir ya da 2 dakika sürebilir.
Bir internet sitesine mi ihtiyacınız var? Peki bunu neden kendiniz yapmıyorsunuz? Com.tr.
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus.
Vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git, enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa.
Evet arkadaşlar, yüklenince Opera açılacaktır böyle. Opera böyle açılacaktır ama böyle kullanmayın. Sekme açın buradan, böyle kullanın, yoksa sekme açmadan kullanırsanız olmaz. Sekme açıp kullanacaksınız. Bu kadar da. Eğer farklı videolar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve içerikleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kadardı. Bay bay.